Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hemşirelik Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Şerife Koç. Şu an sizlere araştırma yöntemleri ders kapsamında yapmış olduğumuz araştırma ödevimizin sesli sunumunu yapıyor olmaktayım. Çalışmamızın konusu hemşirelik bölümü öğrencilerinde internet bağımlılığı ve siber aylaklık davranışlarının akademik başarı düzeyine etkisi. Dijital araçların aşırı kullanımı zaman algısında değişmeye, dijital cihaza erişilemediğinde çeşitli olumsuz duyguların ortaya çıkmasına, sosyal ilişkilerin kötüye gitmesine ve öğrencilerin akademik başarılarında düşüşe yol açtığı görülmüştür. Siber aylaklık, öğrencinin ders sırasında özellikle bir teknolojik araç ile internet, sosyal medya kullanımı ve benzeri gerçekleştirerek dersi dinlememe davranış olarak tanımlanmaktadır. Ekran bağımlılığı ve siber aylaklık öğrencilerin dikkatini derslerden uzaklaştırarak akademik motivasyonlarını olumsuz etkilemektedir. Uzun ekran kullanım süresi ve siber aylaklık davranışının artması öğrencilerin stres düzeyinin yükselmesine, uyku düzenlerinin değişerek sirkadiyen ritimlerinin bozulmasına ve kronik yorgunluğa yol açtığı için akademik not ortalamasının düştüğü düşünülmektedir. Hemşirelik eğitimi gibi yüksek sorumluluk ve yoğun müfredat gerektiren sağlık bilimleri alanlarında öğrencilerin aşırı stres ve zihinsel sağlık sorunları riski altında olduğu bilinmektedir. Bu çalışmanın amacı Hemşirelik Fakültesinde öğrenim gören üniversite öğrencilerinde siber aylaklık ve teknoloji bağımlılığının akademik motivasyona etkisinin belirlenmesidir. Araştırma sorularımız: Birincisi, hemşirelik öğrencilerin demografik özellikleri ve cinsiyetlerinin internet kullanma süresi ile ilgili bir ilişkisi var mıdır? İkincisi, ekran bağımlılığı ve siber aylaklığın akademik başarı ile ilişkisi nedir? Üçüncüsü, üniversite öğrencilerinin akademik motivasyonu, akademik başarılarını ne derece etkilemektedir? Araştırmanın tasarım türü. Bu çalışmanın tasarım türü tanımlayıcı ve kesitsel türde ilişki aracı olarak planlanmıştır. Bu çalışmanın evrenini Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nde öğrenim gören öğrenciler oluşturacaktır. Belirlenecek olan örnek büyüklüğü olasılıklı örnek seçim yönteminden basit rastgele yöntemiyle oluşturulacaktır. Bu çalışmada sosyodemografik bilgi formu, internet bağımlılığı ölçeği, akademik motivasyon ölçeği kullanılacaktır. Sosyodemografik bilgi formu. Araştırmacılar tarafından hazırlanan bu on maddelik formda öğrencilerin demografik bilgileri, günlük ekran kullanım süresi ve genel akademik not ortalamaları bu form aracılığıyla elde edilecektir.
İnternet bağımlılığı ölçeği. Young tarafından D S M dörtteki patolojik kumar oynama ölçütlerinden uyarlanarak geliştirilen bu yirmi soruluk öz bildirim ölçeği hiçbir zaman sıfır ile devamlı beş arasında puanlanan Likert tipi seçenekler içerir. Toplam seksen ve üzeri puan internet bağımlılığı olarak tanımlanırken elli yetmiş dokuz arası puan riskli internet kullanımını gösterir. Ölçeğin Türkçe uyarlaması Bayraktar tarafından yapılmış olup yüksek güvenilirlik değerlerine sahiptir. Akademik motivasyon ölçeği. Akademik motivasyon ölçeği Wallert ve arkadaşları tarafından bin dokuz yüz doksan ikide geliştirilmiştir. Bu ölçek her biri dörder maddelik olmak üzere yedi farklı boyuttan ve toplam yirmi sekiz maddeden oluşur. Bu boyutlar üç içsel, üç dışsal motivasyon ve bir motivasyonsuzluk boyutudur. Uygulama bir hiç uyuşmuyor ile yedi tam olarak uyuşuyor arasında yedi dereceli Likert tipinde yapılır. Alt ölçeklerden elde edilen puanın yirmi sekize yakın olması bireyde o motivasyon türünün yüksek olduğunu gösterir. Ölçeğin orijinal çalışmalarda yüksek iç tutarlılık katsayıları gösterdiği ve hem yapı hem de ölçüt geçerliliğinin bulunduğu belirtilmiştir. Bu yapısıyla akademik motivasyon ölçeği, motivasyon düzeylerinin ölçümünde sıklıkla başvurulan güvenilir ve geçerli bir araçtır. Araştırma başlamadan önce Selçuk Üniversitesi'nden kurum izni, Selçuk Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Etik Kurulu'ndan etik kurul izni alınacaktır. Araştırmada kullanılacak ölçeklerin kullanımı için araştırmacılardan ve yazarlardan izin alınacaktır. Araştırmaya katılacak olan bireylerden bilgilendirilmiş onam alınacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.